Merhaba Eyla Örgü Severler. Bugün sizler için yazlık bir bluz modeli buldum ve onun modelimin anlatımını yapacağım. Ee, ben bir resimden yola çıkarak bu modeli çıkarttım. Ee, yazlık bluz veya tunik olarak da tasarlayabilirsiniz. Ee, eğer Amerikan servis gibi bir şey örmek isterseniz de merserize iple örmenizi tavsiye ederim. Ee, biraz daha kalın ipliklerle de e, kışın giyilebilecek kazak bile e, tasarlayabilirsiniz. Çok kolay ve anlaşılır bir model olduğunu düşünüyorum. Ee, ilk defa tığ, e, modeli örecek olan arkadaşlarımın da yapabileceği kolaylıkta bir model. E, isterseniz anlatıma geçebiliriz. E, ilk önce arkadaşlar e, yapacağımız boyuta göre zincir atmamız lazım. E, bizim her bir e, dilimimiz yedi tane e, dolgudan oluşmakta. Aralarında ikişer tane ilmek bıraktık. E, köşeye döndüğümüz bölümlerde de altı tane e, ilmek ile dönüyoruz. altı tane zincir yaparak dönüyoruz şu köşeleri de. E, ilk sıraya e, özel bir şey bu. E, o yüzden şimdi ben yirmi dört tane zincir çektim. Yani iki tane e, kutucuğu anlatacağım size. Zaten e, dediğim gibi e, aralarına iki zincir, e, bir de yedi tane de e, dolgulu kısım için e, birer dilim birer dilim arttırmanız gerekecek. Şimdi e, altı tane zincirimi sayacağım ve yedinciye batıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Arkada gördüğünüz gibi e, hem kalın hem de e, merserize karışımı bir iple ördüm. Şu an ördüğüm e, ip de bebe ipi ayarında bir ip. Yani öreceğiniz modele göre ipinizi ona göre ayarlarsınız. Bundan yazlık e, bluz çok güzel olur. Tunik çok güzel olur. Merserize ile e, gayet şık duracağını düşünüyorum. yedi tane doldurdum ben bu esnada. üç zincir çekiyorum. iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bir kutucuk yaptık. Şimdi tekrar yedi tane üçlü trabzan yapacağım.
Bu modeli yaparken küçük bir e, parça çıkartın benim gibi e, ve öreceğiniz iple e, bunu yapın. Kaç santim olduğuna e, bakın ki ona göre kendi bedeninize, kendinize uygun e, bir kazak olur, bir hırka olur, öreceğiniz şey yani bluz olabilir. E, ona göre e, enini ölçersiniz e, ve ördüğünüz e, örgünün de kaç santim olduğuna bakarsınız, zaten doğru bir karar verirsiniz. Şimdi bu şekilde yaptık. Şimdi yukarı doğru dönüyoruz. Bunu da uzunca bir zincirle yapacağız. Sayarak yaptım. on beş tane zincir çektim. Şimdi bakın. Şu noktaya batıyorum ve sık iğne olarak kapatıyorum. İki tane zincir. Hemen bir sonraki trabzanın başına batıyorum. Şu aradaki boşluğu es geçtik. Böyle örgümü döndürdüm. Tığıma doladım. Şimdi bu e, boşluğa batıyorum. Yine üçlü trabzan olarak beş tane dolduruyor, dolduracağız. Bu köşede on beş tane yapmıştık. Çünkü buradaki e, kenar kısmını da baz almıştık. Şimdi bir sonrakine geçerken e, on tane zincir çekeceğiz. Ve on. Yine buradaki trabzanın başına batıyorum. iki zincir çekeceğim. Ve bu kutucuğa sık iğne olarak batacağım. Yani şurada yaptığım işlemi yaptım. Tekrar geri döndürdüm. Tığıma doladım. Boşluğa batarak yine üçlü trabzanımı yapıyorum. beş tane. Şimdi ilk sırada gördüğünüz gibi dolgularımız bu şekilde Düz bir şekilde bize bakıyor. E, bir üst sırada ise hem zincirli hem de böyle e, yatay vaziyette duruyor. E, şimdi e, bir üst sıraya çıkacağız. Yani bu sıranın devamını yapmamız lazım. Bundan sonraki sıralar zaten bu şekilde o aynı olacak. Köşe oluşturuyorum. Şu zincirli kısmı yapıyorum yani. üç tane zincir çektim. Tığıma doladım. Ve ilk e, gördüğüm zincire battım. Buraya sabitledim. Buradaki e, trabzanlarımın e, sağa sola gitmesini engellemek için buradaki zincire battım. Eğer ki direkt boşluğa batır, batırsaydım tığımı, dediğim gibi sağa sola buradaki e, ilmeklerim oynayabilirdi. Onu o şekilde sabitledim. altı tane oldu ve yedi. Alt sırada yaptığımız gibi üç zincir çekiyorum ve bir sonraki boşluğa batıyorum. üç oldu. dört oldu. beş, altı. Yedinciyi de yine hemen ilk zincire batıp bunu da buraya sabitliyorum. Bakın böyle bir şekil oluştu. Şimdi e, tekrar bir üst sıraya çıktığımızı varsayalım. Yapacağımız işlem şu. Yine on beş zincir çekeceğiz. Buraya batıracağız. iki zincir çekip buraya batıracağız. Döndürüp şu beş tane dolgu yapacağız. Sonra tekrar on zincir yapacağız. Yine buraya, şuradan anlatayım. Burada da batırdığım için buraya batıracağız. iki zincir çekip yine bu boşluğa batıracağız. Ondan sonra bu beşli dolguyu yapacağız. Yine üçlü zincir. Bu ilk zincire batırdığımız trabzanımızı yapıp üç zincir çekip yine yedi tane trabzan yapıp en e, dipteki zincire batıp buraya da bu şekilde sabitleyeceğiz. Örgümüzü bitirmek için ise e, hani eğer ki bluz değil de farklı bir şey yaparsanız bundan e, belki runner da yapabilirsiniz. Amerikan servis de yapabilirsiniz. E, buradaki köşeleri e, aynı simetrik olarak verebilmek adına üç zincir çekeceğiz. Örgümüzün e, bu tarafını dolduracağım bu sefer.
Aynı şekilde devam edecek. Mesela şurada ben göstereyim. Buradaki e, dolgularımı doldurmadım. Ben bunu bir e, ince uzun bir parça olarak e, düşündüm. Fakat buradakinde o kısmı komple doldurdum. Bakın örgümün yüzü bu şekilde bana bakıyor. Bunlar yan e, olan biritlerim. Buraya geldim. Örgümü döndürdüm. Yani şu an benim yaptığım bölüm. üç zincir çektim ve her birine aynı e, bu yan bölümlerde yaptığım gibi üçer zincir arayla doldurdum. Hiçbir fark yok. Hepsi birbirinin devamı niteliğinde. dört oldu. beş. Şimdi tekrar üç zincir çekiyorum ve ilk zincirin başına batıp bunu buradan keseceğiz. Gördüğünüz gibi bu e, parçamızı bu şekilde bitirdik. Şöyle tekrar yakından göstereyim. Bu e, ince merserize olan ipli olan komple bütün kenarını döndüm. Bir de böyle birazcık daha kalın bir iple denedim. Bunun bu kenarlarını dönmedim. Direkt yukarı doğru çıkıyorum. Bunu farklı bir e, şekilde kullanabilirim diye. İpim bitene kadar bu şekilde öreceğim. Şimdi e, sizler için e, biraz daha canlı bir renkle ördüm ki e, çünkü beyaz renk biraz bazen kamerada zor çıkabiliyor. O yüzden böyle cart bir sarım vardı elimde. E, bununla denedim. Eğer siz de bu modeli beğendiyseniz, e, denemek isterseniz videomuzdan yararlanabilirsiniz. Eğer farklı modeller isterseniz de sayfalarımızdan ulaşıp bize model atabilirsiniz. İstek üzerine e, örgü örmeye devam ediyoruz biliyorsunuz. E, deneyen herkese kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, esenlikle kalın.